Babacığım biz geldik.
Oo, hoş geldiniz. Ne haber ufaklık?
İyiyim dedeciğim.
İyi, gayet iyi. Hatta sabah akşam sihir yapıp beni sinir etmekle meşgul.
Aa, ne ayıp. Sihirleri babanın yanında yapmıyorsun değil mi?
Yapıyorum ama o görmeden yapıyorum.
Sayesinde bir gün bir yakalanacağız. Şuraya yazıyorum. Yavuz önce bir şok geçirecek, sonra peri olduğumuzu öğrenecek. Vay ben periyle mi evlenmişim deyip ortalığı velveleye verecek, bizi de kapının önüne koyacak.
Niye? Evde bir peri olması herkesin hoşuna gider.
Baban herkes değil. İnsan karısının ömür boyu ona yalan söylemiş olduğunu düşünmez mi?
Peri yasaları böyle diye söylemiyoruz. Bize kalsa söylemez miyiz?
Söylemez miyiz?
Demek ki peri yasalarına göre yaşamaya devam edeceğiz. Hayatımız böyle gayet iyi. Babana hiçbir şey söylemeyeceğiz.
<laughs>
Niye gülüyorsun dede?
Ay, şu halinize bir bakın, dert ettiğiniz şeylere. Dünyada periler dışında böyle şeyler için tartışan başka anne ve çocuklar var mıdır acaba? <laughs>
Esasında haklısın baba. Aa, bu arada biz kendimize daldık. Annemi unuttuk. Nerede kendisi?
Odasında, git bak.
Perihan teyze bir şeyler çıtlattı. Var mı egzantrik bir şey? Sihir mihir falan.
Benim gözümün önünde bir şey yapmıyor. Beni odasına da almıyor. Sen bir görünsen iyi olur. Belki bir takım kokular alırsın.
Görev anlaşıldı. Ben yukarı çıkıyorum. Toprak sen de burada dedenle uslu uslu otur, tamam mı?
Anneannemi sihir yaparken göremeyecek miyim?
Buyurun. Buyurun babacığım buyurun. Ben size ne dedim? Bunun aklı fikri sihirde. Büyüyünce annem gibi olacak. Periler korusun. Burada uslu uslu dedenle otur. Beni kızdırma.
Tamam anne.
Hayır. Yürüyerek gitmeyeceğim. İyi bir dedektif gibi baskına gideceğim.
Hadi bir şeyler oynayalım dede, ne olur.
Saklambaç oynayalım mı saklambaç?
Olur.
Saklandı bile.
Sobe! Aa, burada yok. Ya ama babam burada olduğunu söylemişti. Neyse canım, adamcağız da annemin her dakika nerede olduğunu bilemez tabii. Aha! <laughs> Eller yukarı Dudu Hanım.
Ah, ay, ay yüreğimi ağzıma getirdin. Kapıyı çalmadan niye giriyorsun?
İyi olmuş. Yoksa ben kapıyı çalıp içeri girene kadar sen bu manzarayı ortadan kaldırırdın.
Nesi varmış manzaranın?
Sihir.
Hem de içimden bir sesin söylediğine göre hiç de iyi bir sihir değil. Kötü bir sihir.
Benim de içimden bir ses seni Perihan'ın dolduruşa getirdiğini söylüyor.
Bırak da anlayalım o zaman doğru mu değil mi?
Nasıl? İksirin tadına mı bakacaksın?
Asla. İçinde ne olduğunu bilmediğim iksiri içmem. Ama bu kitapta neler çalıştığına bakabilirim.
Belki özel hayatımla ilgili bir araştırma yapıyorum. Bu seni hiç ilgilendirmez.
Anne, bilmem farkında mısın ama bu tavırlarına daha çok şüphe topluyorsun. Bilmeni isterim ki benden sakladığın sihir her neyse eninde sonunda öğreneceğim.
Ha, bazen Perihan'ın kızı mısın diye şüphe duyuyorum. Ah! İti an çomağı hazırla.
Hakkımda ne dersen de seninle uğraşamayacağım Dudu.
Ay niye geldin o zaman?
Betüş'le ilgili. Davetiyesini bırakmak için uğradığımda onu pek iyi görmedim. Ne bileyim sanki bir şeye kalbi kırılmış gibiydi.
Ayol sormadın mı ne olmuş?
Sordum, sormaz olur muyum, bana anlatmak istemedi. Ama Çilek biliyor.
E onu bulup ona soralım.
Hadi.
Çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk.
Bir bakalım hangi sınıf onunki?
Dudu, Dudu söylediğime pişman etme beni. Bekle, teneffüste konuşuruz.
Teneffüs 40 dakikada bir.
Okula gitmenin sana en azından bir faydası olmuş.
Öğretmene gidip soralım, izin isteyelim. Çıksın anlatsın bize canım 2 dakika.
Neler olup bittiğini Betüş'e biz de çok merak ediyoruz, sabret.
Benim kadar merak edemezsin. O benim kızım. Ben onun için endişeleniyorum.
Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Sevinç.
Çıkabilirsiniz çocuklar. Aa, Dudu Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa Çilek bak
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
anneannen gelmiş. Aa.
Çilek, bu teneffüs kaç dakika?
10. Hem siz niye hepiniz geldiniz böyle?
Sabah yarım kalan şeyi konuşmak için.
O ne? Hani sana anlattım ya, abimle annemin meselesi. Evet, çok üzücü.
Gel Çilek, biz seninle bahçede konuşuruz.
Ben birazdan gelirim. Görüşürüz.
Cem.
Efendim?
Bütün ders başını sıraya kapattın. Gözlerini kapatıp o rüyayı tekrar mı görmek istiyorsun?
Evet.
Bak Cem, hepimiz her gün bir rüya görüyoruz. Ama o rüyanın içinde kaybolmuyoruz.
Tuğçe senin annen ölmedi. Bunu anlayamazsın.
Abi? Ceren, beni dinlemiyor. Bir de sen konuş istersen. Kerem, biz onları biraz yalnız bırakalım mı? Tamam.
Abi. Abi lütfen kendini topla biraz. Babam haklı. Hayat devam ediyor.
Deniyorum Ceren ama... Ya sen annemle benim kadar zaman geçirmedin ki. Onu hiç görmedim bile.
Görmesem de o benim de annemdi. Ben de onu en az senin kadar seviyorum. Düşünüyorum.
Ya affedersin Ceren, öyle demek istemedim.
Ne demek istediğini biliyorum. Ama eskisi gibi annemizi kalbimizde taşıyarak yaşamamız lazım abi. Bugüne kadar nasıl geri gelmediyse bugünden sonra da geri gelmeyecek. Eğer biz bunun farkına varmazsak başta babamız ve Betüş olmak üzere herkes çok üzülecek.
Biliyorum ama elimde değil.
Biri bana onu hemen bulsun.
Anneanne beni korkutuyorsun. Abi ne yapacaksın?
Ne yapacağım? İki çift laf edeceğim.
Buradayım anneanne. Ne oldu?
Cem, seninle konuşmalıyız. Duducuğum saçmalama ne olur.
Yanında herkesin içinde olmaz. Gelin hadi gelin. Çocuklar çocuklar dışarı çıkar mısınız rica etsem? Özel bir şey konuşacağız hadi. Hadi canım.
Çilek Betüş'le aranızda geçenleri anlattı.
Ben onu ne kadar üzdüğümü evden çıkınca Çilek'ten öğrendim.
Çünkü ona keşke annem yaşasaydı demene rağmen o sana cevap vermemiş.
Ben sana böyle bir şey söylemedim anneanne.
Senin söylemediklerini de ben sihirle öğrendim.
Abi, gerçekten anneme böyle mi dedin?
Bunun için bana kızmayacaksınız değil mi? Tabii ki gerçek annemin hayatta olmasını isterdim.
Cem, gel otur. Cem, seninle ilk ve son defa böyle bir konuşma yapacağım. Bir insanın sevdiğini kaybetmesi nasıl bir duygudur ben bunu bilemem. Çünkü benim bütün yakınlarım, annem dahil hepsi hayatta. Ama hayat aslında <laughs> seyrettiğimiz bir filmin senaryosudur. Bazı kahramanlar zamansız ölür, bazı kahramanlar sonsuza kadar yanımızda kalır. Hayatından bir sahne eksilir ama beklenmedik bir anda da yeni bir sahne eklenir. Zaten hayat eksilenler ve yola devam ettiklerimizle bir anlam kazanır. Sevdiğimizi zamansız kaybetmek bizi erken olgunlaştırır. Böylece daha sert rüzgarlara dayanma gücü verir. Cem, senin neler hissettiğini çok iyi anlıyorum ve sana hak veriyorum. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Anneni geri getiremeyiz. Şöyle düşün. O gün anneni kaybetmeseydin Ceren'i kazanamayacaktın. Sadık Betüş'le evlenmeyecekti. Çilek gibi bir kardeşin olmayacaktı. Düşünsene, bir kahraman kaybettin ama hayatına 3 yeni kahraman girdi. Sahip olduklarına sımsıkı sarıl Cem. Geçmişte yaşayanlar bugünlerini yaşayamazlar ki. Beni anlıyor musun?
Anlıyorum anneanne.
Hadi Dudu hadi. Çocukların derse girmesi gerekiyor. Biz de Betüş'e gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.